Hepinize merhabalar, ben Çakma Dream kanalının Utku. Çok hızlı giriş yaptım.
Ben de Çakma Dream kanalından Eren. Mükemmel hızlı giriş yaptın Niyen.
Evet. Yarım saattir video çekmeye çalışıyoruz. Şu an Eren'le tekne yarışında kapışacağız.
Ben de. Hep ben.
Evet, hep Eren. Başka birini ayarlayamıyoruz çünkü.
Allah. Bir kere Kerem oldu. 40 izlenmiş. Hepin. Beni sevmiyoruz mu?
Neyse. O zaman şöyle yapayım.
Beni sevenler like atsın.
Bir de şöyle ayarlayayım.
Utku'yu sevenler abone olsun.
Değil mi?
Kerem'i sevenler yorum atsın.
<laughs> Tamam o zaman hadi başlayalım.
Hadi bakayım.
1, 2, 3, go. Ben bu arada unuttum ya.
Ben de takılıyorum bana bak. Enderman abi çık oradan.
Abinizin şoförlük yetenekleri.
Sen bir şey unutmuş olabilir misin?
Neye?
F5.
Onu yapıyorum şu an.
Ha.
<laughs> Ben unutur muyum hiç?
Kazandın sen bu arada.
Bu arada kaç lab olsun? 3 lab.
2.
3 3.
2,5.
Ya oğlum 3 ne 2,5 ya. Bu arada bu map biz <laughs> elle yaptık. Öyle bir sıkıntı var. Kendimiz bayağı elimle ben yaptım map'i.
Eliminen dayı, eliminen. Ben de yardım ettim.
Ya yardım etme.
Emir de yardım etti.
Emir dekorasyon yaptı. Sen boş boş bir yerleri kır.
Şey, ben bu sunucuda yönetici olarak mı Utku? Video sonunda çok güzel bir şey yapacağım da.
Hangi sunucuda?
Bu sunucuda.
Bu sunucu?
Bu hamsi sunucuda.
Hayır olmayacaksın.
Yönetici yapsana sen beni.
Hayır gel. İkinci lab, ikinci lab, ikinci lab. Lan oğlum gitme. Böyle devam. Böyle. Gel benim gibi sınıra yanaş. Hadi 1, 2, 3.
3.
1, 2, 3. 3, 2, 1 bitirişi.
Bu levi ben aldım.
Tamam göreceğiz. Ben alamazsın demiyorum ama göreceğiz.
Bana göre yani benim için ben aldım. Sonraki 3. levi de kim alırsa.
Aynen. Gene stop yapıyor muyuz? Hayır yapıyoruz. Gene duracağız orada. Arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi? Bence gelmesin.
Bence de gelsin.
Bence de gelmesin.
Bence de gelsin.
Bence de gelmesin.
Bence de gelsin.
Bence de gelmesin. Bu kadar Roblox'a dönerse ve eğer adı Faktör Simülatör olan çok kötü bir oyuna girersek,
Arkadaş metro olmaz. O benim kanala özel. Onu kimseye yedirtmem.
öyle bir oyuna girersek ben de asla girmem zaten öyle bir oyuna.
İşte Eren de böyle en kötü oyunları seviyor hep.
Pet Simulator Z.
Oğlum Pet Simulator Z çıkıyor lan harbi.
Z çıkacakmış arkadaşlar. Çıkışta canlı yayın istiyorsanız Pet Simulator Z çıkışının canlı yayınına like atıp abone olup yorum yapın.
Hafta sonu olursa canlı yayın yaparım.
Paylaşın videoyu, bilmem ne yapın. Her şeyi yapın. Bu levi de ben aldım.
Hayır.
Ya bu levi ben aldım.
Bu lebi de ben aldım deyince hani.
Tamam.
1, 2, 8.
Aldım. Bu lab bende bence de. Ben de.
Ya takıldım, sana takıldım ya.
Önceki şey, ilk turda da bende öyle olmuştu. Lab bende oğlum, bu lab bende. Yine ben kazandım ya.
Azıcık beklesene, azıcık bekle.
Yok ya. Lan zaten taşa oturdum.
Hadi lan, odaklandım biraz ama.
Evet, benim fenerim karşınızda. Benim fenerim yukarıda.
Hadi be. Bahçesaray Taş Feneri bu arada. Hadi.
Aldım aldım. Bende. Bitti. Yine ben aldım.
Abin kazandı. Çizgi ilk ben geçtim.
Yok ya, öyle yoktu oğlum.
<laughs> Arkadaşlar işte yani abiniz kazandı Ezvin. <laughs> Evet, o zaman bu videoda <laughs> abiniz kazandı.
Lan.
Ha? Kazandım oğlum.
Aha.
Ha gel hadi. Kapanış geliyor. Videonun başlığını.
Bir saniye.
Hayır hayır hayır. Hayır. Bu videoda bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.